Şule, şule al. Şule, sirke al. Şule, kaşık, sirke al. Şule, 5 kaşık sirke al. Şule, kaşık, sirke al. Şule, sirke al. Şule, al. Şule. Tekrar edelim. Şule, şule al. Şule, sirke al. Şule, kaşık, sirke al. Şule, 5 kaşık sirke al. Şule, kaşık, sirke al. Şule, sirke al. Şule, al. Şule. Tekrar edelim. Şule, şule al. Şule, sirke al. Şule, kaşık, sirke al. Şule, 5 kaşık sirke al. Şule, kaşık, sirke al. Şule, sirke al. Şule, al. Şule. Tekrar edelim. Şule, şule al. Şule, sirke al. Şule, kaşık, sirke al. Şule, 5 kaşık sirke al. Şule, kaşık, sirke al. Şule, sirke al. Şule, al. Şule. Tekrar edelim. Şule, şule al. Şule, sirke al. Şule, kaşık, sirke al. Şule, 5 kaşık sirke al. Şule, kaşık, sirke al. Şule, sirke al. Şule, al. Şule.